Arkadaşlar kuzucuklar, koyunlar nasıl bağırıyorlar, annelerinin peşlerinde emmeye çalışıyorlar. Selam olsun size. Bu kuş arkada ötüyor. Bu güzelliği size göstermek istedim. Rabbim kimseyi anasından ayırmasın. Annelerine kavuşamayan kuzucuklar içeriden bağırıyor. Anneleri dışarıdan bağırıyor. Artık onları niye kavuşturmuyor anneleriyle bilemiyorum. Daha küçük herhalde kuzucuklar, çıkarmıyorlar. Biraz daha büyükleri çıkardılar. <laughs> Bağırıyorlar. Arkadaşlar sabah sabah pide yaptım kıymalı. Becerebildiğim kadar. Trabzon pidesi. Bir hamurdan kaç çeşit? Bunu buyursun. Bu da kapalı. Bakın. Bu Samsun pidesi Pafra. Selam olsun Samsun'a, Pafra'ya. Bu da pişi kızarttım. Bir hamurdan kaç çeşit bir şeyler yaptım. Hastayım demedim. Kahvaltımızı yaptık. Pidelerimizi yedik. Koyunlar hala burada. Burada da bir kedicik gördüm. Ne? Ne? Ne istiyorsun? Ne? Kara kuzucuk. Yanlarına gideceğim, kaçıyorlar. Gel. Gel annem. Kedi geliyor mu peşim? Yok. Gel.
Annelerinin yanında kuzucuklar. Bunlar büyüdü. Asa bak Asa. Gel. Hey. Burada kar yok, burada otluyorlar. Hey, gitsem yanlarına kaçarlar benden. Gel. Yavrunla mı ot yiyorsun? Oradaki yatıyor arkadaki. Allah'ım. Size kurban olurum. <laughs> Yoruldu bir tanesi. Gel. Keyfe bak, yoruldu, oturdu. Yıkadın mı? Kolay gelsin Sebahat Hanım.
Sağ ol efendim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin, şeref verdin.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Kapımı yık.
Ne yapayım? Odun işine baktık bugün, toparladık.
Benim yüzüm geçmedi, sarıp vuruyorum.
Ne oldu yüzün?
E anlattım ya sana, yüz felci vurdu bana diye.
Aa, ben o kız benim hiç birden haberim yok.
<laughs> Anlattım ama unuttum.
Anlattın ama tabii ki ben unuttum.
Hı. Aslında dışarı çıkmak istemedim ama sardım yüzümü. Koyunları görünce dayanamadım.
Evet, koyunlar çok güzel diyor ki bu kadar anneye düşkünlük, bu kadar bağırmak.
Baksana onlara. Bak. Yukarıda karlı olunca burada otluyorlar.
İşte
Şu yoruldu Allah aşkına, oturdu siyah bak.
yoruldu ey kız, yoruldu, bekleyelim bıcır bıcır emeyler.
Küt buruyla değiller ya Rabbim. Johnny Johnny.
Aa, aa, aman aman koyunlara.
Aman aman aman.
Aa, hayır. O zaten yaylada babaannen ineklerini öyle yapıyor. Memelerini bacakla.
Manyak bu ya. İn aşağı. Aşağı atla ha.
<laughs> Johnny.
Şu kapıda
Dur. Hayır dur.
hayır duruyor bu hiç dur bak.
Kaç defa kayboldu yaylada bulduk onu.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs>
Kim var burada?
Gel buraya. İsteyelim sana sigaralar.
Sevgi arıyor. Hayır. Hayır. Sevgi arıyor onlar.
Tabii sevgi arıyor. Akıl, akıl.
Ha, yok yok. Ha köpek mi?
O akıl kutusu, akıl. Akıl kutusu gel. Gel bana gel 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 gel.
Gel mi babacığım? İyi günler.
Hadi güle güle. Hayırlı
Güle güle.
Haydi gidiyoruz gel yürü.
akşamlar.
Bay bay yap kameraya. Yürü.
Bak nasıl
Yok gelecek.
gidecek karşıya.
Çok tatlılar ama.
Seviliyorlar insan adamların.
Her şeyin ufağı seviliyor.
Evet.
Bak. Nasıl bağır? Niye bağırıyorlar acaba?
Annelere. Demin diyordum ya bu kadar bu.
Anneleri yanında.
Olsun emecekler devamlı. Oh!
<laughs>
Oh!
Aa, iki tane gitti memesine bak.
Ha minicik gördün mü Şaziye minicik aradaki minicik.
Efendim? Aha.
Aa kuyruğu.
Yeni mi doğdu o acaba?
Ben ne bileyim dün bir tane dede çocuk yenge o dün doğdu dedi.
O ne biçim bağırma?
Oh!
<laughs>
Bak şimdi memi yer aşağı tam fırsatta.
Aa, eli.
Emzirmedi onu, onun değildir.
Emzirmedi.
Onun değil o. Onun için bak. Bak araya kendinin giy.
Aa. Bak kokluyor onu.
Ha tabii. Bak araya kendini giy bak.
Bak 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 kafaya bak. Aa.
Tabii. Ne? Nereye gitti seninki? Nereye? Oh!
<laughs> Hayır.
Ya o sen ne o çok bak.
Oturdu orada bir tane önümüzde.
Evet. Gördüm ama dur bakayım.
Gördün sen çıkamazsın oradan.
<laughs> Ben göremem. Bir ufacık arıyor da tablana kadar çıktı.
Görürsün de. Bak şimdi yaklaşayım kaçacak.
Ya arkada iki tane var anne, bir de koyun var orada, onları da çek.
Anam. Yoruldun mu anam?
Ya şuradaki koyun mudur?
Onu diyorum ya sana.
Şu.
Evet.
Allah aşkına o nasıl kalkmadı?
<laughs> Gözleri dolu. Bak şimdi yaklaşayım kalkacak. Bak. Demedim mi sana?
Ne öyle kaçıyor?
Hasta vallahi bak kadarlıyorlar ki şeyi.
Sahiplerinden kaçmıyorlar.
Bak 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 bak.
Nasıl?
Ha gidiyor, ha gidiyor bak.
Arıyor anneyi. Ne olur kaçmayın benden.
O çok ufacık ya.
Ben size hiçbir şey yapmayacağım. Aa, emiyor.
Annesini gittikçe emiyor.
Ben size hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Ya şu küçücük kuzuyu alayım kucağıma. Kaçar mı? <laughs> Yakalanmaz. <laughs> Yakalayamadık.
Yakalayamadık yenge.
Koyunlar gidiyor oğlum. Hadi Allah kolaylık versin sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Kuzular bizden kaçtı arkadaşlar. Sen hala orada mısın? İnme annem, inme. Gözlere bak, gözlere bak, gözlere. Sen var ya sen, sen, sen. Sen var ya sen. Ne yapıyordun orada? Heh. Gel, gel gezelim. Ama benim üşütmemem lazım. Gel. Hanisin? Arkadaşlar dayanamadım, koyunlara gittim. Zaten şuradalar hemen. Tam bizim evin karşısında. Bu da beni bırakmıyor ya. Gel. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Sabah gözümüzü koyunlarla açtık. Kahvaltıyı pideler yaptım. Sonra oturdum birazcık arkadaşlar. Azıcık evi toparladım. Koyunlar yine buralarda olunca azıcık dışarı çıktım hava alayım diye. Ama rüzgar yok, güneş çok. Şimdi evime çıkayım. Hepinize kucak dolusu selamlar. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. İzlemeyi, beğeni yapmayı, yorumlarınızı unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.